Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte acılı cips yiyeceğim. Bu normalde acı arkadaşlar. Yanımda sütüm var. Acı iyi gelir. Yiyin. Bakın şöyle göstereyim. Ama çok acı ya. Arkadaşlar, ben de araştırıcı gibi olacağım. Arkadaşlar, ben yağdırıyorum. Arkadaşlar, benim gözüm geçmiş. Arkadaşlar, biriniz bana edit yapabilir. Buralarda izin veriyorum. Bak şöyle göstereyim. Buralara edit yapın bak. Edit gibi yapın. Bakın. Şöyle bir tane adam vardı ya, çok iyi. Çünkü bir tane adam. Onu bulur. Şöyle onu çekin, ondan sonra şöyle yapıyorum. Al sana. Burayı şöyle kesersiniz. Bakın şöyle durayım biraz. Burayı çekip alın. Edit yapın. <coughs> Karnımın içi şu anda yanıyor.